Bakalım.
Evet.
İzleyicimiz diyor ki hocam, sabahları evden çıkarken içimden dua okuyorum.
Evet. Evet.
Duamı kesmek istemediğim için bana selam verenlerin selamına karşılık veremiyorum. Bunun günahı var mı hocam? Ne ilginç bir soru.
Evet. Allah bu
Bana da oluyor bazen hocam.
kardeşimizi de affetsin, beni de affetsin. Şimdi bak Alişan kardeşim, çok güzel bir şey söyleyeceğim. İnşallah becerebilirim o söylemeyi. Müslüman sevap avcısı değildir. Sevap avcısı. Yani şu kadar söyleyince efendim şu kadar sevap geliyor. Şu duayı okurken şu kadar sevap geliyor. Şuradan şu kadar sevap geliyor. Buradan bu kadar sevap geliyor. Farzı terk ediyorsun.
O da doğru.
Biz geçen hafta söyledik bunu. Veya önceki hafta hatırlamıyorum ama selam vermek sünnet, almak farz. Senin yaptığın ne? Sen biraz daha fazla indireceksin. Çok hiç güzel bir davranış değil. Hiç güzel bir davranış değil. Ayet de okusan, hadis de okusan, eğer kapıdan çıktın, komşu peki seni nasıl düşünür? Böyle bir manzara düşün. Dindar bir insan manzarası. Kapıdan çıktı, sana dedi ki hayırlı sabahlar, günaydın. Okuyorsun. Ama manzara iyi bir manzara değil be aziz dostum ya.
Hocam benim de başıma geliyor bazen öyle.
Resim iyi bir resim değil, sakın yapma.
Tamam.
Aman gözüne kurban olayım seni. Hemen dön insana, insana dönmek Kabe'ye dönmek gibidir. Dostum, insana dönmek. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşan hiçbir insana sırtını asla dönmedi diyor sahabe. Asla. Hemen yan bile dönmedi. Döndü, yüzüne baktı, ona baktı. Öyleyse burada öyle şey, günahı var mı demek. Onu da batırır, bizi de batırır. Şehri batırır bu günah. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Hemen kim olursa olsun sabah sana çıkmıyor adam, selam veriyor. Efendim duaları okuduğum için efendim işte o anda, yani şöyle düşün abi. Açlıktan ölen bir insan düşün. Açlıktan gidiyor. Sen de diyorsun onda ben çok yemek yiyordum da ben onun için göremedim ben onu. Böyle bir şey var mı ya? Olmaz.
Peki ne yapacağız? Duayı keseceğiz.
Olmaz hata. Tabii tabii.
Selamı alacağız, duaya devam edeceğiz.
Ya ben sevap avcısı değilim ki. Yani ben Müslüman olduğum için, o davranışlardan mutlu olduğum için yaparım o eylemleri. Yani öyle şöyle düşünmeyelim. Yani biz insanın iktisat anlayışı ne oluyorsa itikat anlayışı da o oluyor. Yani ekonomik bakışımız neyse dine de o gözle bakıyoruz. Dine ekonomi gözüyle bakılmaz üstad. İktisadi gözle bakılmaz. Yatırım gözüyle bakılmaz. Kesinlikle. Orada efendim 20 tane sevap vardı, 27 sevap var.
Allah rızası için.
Öyleyse onu indirmem lazım benim. Onun için selamı almayayım. Batarız. Kesinlikle istemiyorum. Kesinlikle de bir şey yok. Niye istemiyorum diyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hiç böyle bir davranışı yok. Selam almak farz dedik biz. Vermek sünnet. Bak sevabın zaten çoğunu adam verdi aldı. Sünneti yaparken daha çok sevap aldı. Selam alacağız. Hemen şey yap. Dua gene yanında canım, ezberinde. Aşağı in oku. Arabaya binerken oku.
Peki hocam dua eden insana selam vermek de biraz şey değil mi?
Oku. Ama bak yok.
Şimdi görüyorsun, şimdi dua ediyor.
O duanın bak duanın bir şey söyleyeyim. Alişan kardeşim benim.
Hocam şimdi ben programa çıkarken dua okurum mesela.
Bak ama evet.
Siz o sırada geldiniz. Bana Selamünaleyküm Alişan kardeşim dediniz. Hocam dua okuyorum dedim. Şimdi
Yok, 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 yok. Hayır. Her amelin mecrası vardır. Bak size bir şey söyleyeyim. Bu tür nafile dualar insanların gördüğü yerde yapılmaz üstad.
heh.
Tamam. Bunu da bak net söylüyorum.
Bunu bilelim diye soruyorum.
İnsanların gözünün önünde gözüne baka baka hayır yapılmaz. Bak onun da bir şeyi, mahremiyeti vardır. Duanın mahremiyeti vardır. Cenab-ı Allah öyle diyor. Duanın mahremiyeti vardır. O mahremiyeti sağlamak gerekiyor. Onunla baş başa kalmak gerekiyor. Adamın biri namaz kılıyormuş. Mescid-i Nebevi'de bir sahabi geliyor böyle. Öyle bir ağır namaz kılıyor ki ama nafile namaz kılıyor yani böyle. Ebu'l Hazım el-A'rac anlatıyor. Böyle ağır ağır şeye gitmiş, böyle rukuya gitmiş. Allah Allah şöyle Allah Allah. Böyle kalkmak bilmiyor vesaire falan filan. Sonra neyse namazını bittikten sonra başlamış ağlamaya. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Gözlerinden aşağı yaşlar akıyor. Bitince İbn Mesud, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'a gitmiş. Demiş ki dostum be, şu yaptığın ameli, şu eylemleri, şu ağlama işlerini evinde yapsan ne güzel bir amel olacaktı.
Ya.
Ya etme. Canım kardeşim benim. Sabah kapıdan çıkarken Bismillahirrahmanirrahim de. Ya Rabbi güzel kapılar aç sen bugün bana demen yeterli ya. Allahümme ftah aleyna ebvâbe rahmetik. Ya Rabbi rahmet kapılarını sen açman Allah'ım de. Çık kapıdan. Karşıdan komşun çıkmış. Benim komşum bana selam verdi ama ben havalara uçuyorum. O gün uçtum ben.
Tamam.
Ha, komşum bana selam vermiş ya.
Bugün yine bir şey öğrenmiş oldum hocam sizden.
Evet tabii tabii. Yani günaydın Osman abi demiş. Hayırlı sabahlar Osman abicim demiş. Ben bayılıyorum yahu. O gün benim günüm bütün her tarafı pozitif enerji oluyor. Böyle bir şey yok. Soruyu sorduğu için teşekkür ederim benim kardeşime. Allah ondan razı olsun. Onun vesilesiyle bu samimi sorusundan dolayı biz bugün bunları konuşma imkanı fırsatı bulduk. Ama bu davranış hayır. İslami bir davranış. İslam ahlakı ile, İslam edebi ile, İslam erkanı ile uyumlu bir davranış değildir.
Tamam. Bu benim de başıma çok sık geldiği için hocam. Bugün yine yeni bir şey öğrenmiş oldum.
Sizin bir güzelliğiniz var. Siz bir söylediğinizde yanlışsa yanlış bırakıyorsunuz. Ben bayılıyorum size.
Bıraktım.
Bayılıyorum size. Var, bitti.
Bıraktım, bugün bunu da bıraktım.
Tamam. Tabii tabii tabii.
Bugün bunu da bıraktım.
Yani şu cümlemiz şu. Müslüman sevap avcısı değildir. Müslüman şunu bilmesi lazım. Yaptığı iş eğer güzel bir şey, haram değilse her yaptığı eyleme sevap vardır. Yani evden çıkarken besmeleni çektin, komşunun selamını aldın. Şöyle söyleyeyim yani efendim 500 sevap alırsın. Kendi okuduğun duadan 200 sevap alırsın. Niye 500'ü bırakıp da 200 alayım ben? Aynı zamanda insani davranışlarını, insanlığını geliştirmiş olursun. İnsanca yaşamayı öğrenmiş olursun. Onda sevap olmadığını kim söyledi?
Yani duadan sen bir sevap umuyordun. Ne kadar? 200. Sevap almakta 1000 var.
Ya.
Nasıl olacak? Orada sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bunları gittiğimizde şey yapacağız. Yani gittiğimizde göreceğiz Allah'ın huzurunda. Ama şunu bilelim. Biz bir davranışı niye yaparız? Tecrübe ediniriz, yaparız. Bunları tecrübe etmedik. Mahşere gittiğimizde sallallahu aleyhi ve sellem bize ne söylemişse hepsi karşımıza çıkacak. Hepsini göreceğiz. Öyleyse o tecrübe edilmiş gibi düşüneceksin. Allah Resulü şunu yapın dediği zaman yaptığımızda o tecrübe edilmiş demektir. O zaman o onu garantili. Garanti olanı bırakıp da 5 yıllık garantisi olan bir şeyi bırakıp da aynı şeyi bir ay bile garantisi olmayını niye alayım ben? O da güzel. Ama onun yeri başka. Her şeyin mecrası var. Her şeyin kararı var.
Bu çok güzel bir soruydu hocam.
Her şeyin kararı var üstad.
Çok çok şey öğrendik diye tahmin ediyorum ve izleyicilerimiz de bu konuda ben eminim ki çok fazla, hani hiç sorulmamış bir sorudur bu ama çok fazla karşılaşılan bir olaydır.
Eyvallah.
İyi, çok şükür bunu öğrenmiş olduk.
Eyvallah Alişan kardeşim benim. Teşekkür ederim.
Peki geçelim ikinci sorumuza. Eşimin dini inancı zayıf. Sadakaya inanmıyor. Kocamdan gizli sadaka verebilir miyim?
Evet. <laughs> Harika bir soru. Ya şimdi şu sorulara bak. Herkesin bir din kaygısı var. Ya ne mutlu bize ya. Öyle bir güzel bir memlekette yaşıyoruz ki. Öyle harika bir memlekette yaşıyoruz ki bazen bu sorulara kızıyorlar. Yani bu sorulara kızılmaz. Soru nasıl olursa sorunun kötüsü olmaz. Cevabın kötüsü olur.
<laughs> Aynen.
Sorunun kötüsü olur. Şimdi bak şurada benim yani mest ediyor şu sorular. Niye mest ediyor? Ya din Allah kaygısı var. Peygamber kaygısı var. Din kaygısı var. Ahiretini kaybetme kaygısı var, endişesi var. Allah razı olsun bu soruları yazan gönderen kardeşlerimizden. Bol bol göndersinler. Biz de Müslümanlığımızı biraz böyle efendim resetleyelim.
Aynen.
Müslümanlığımızı resetleyelim. Tabii. Yani bilgisayarı resetliyorsun, Müslümanlık al... Yok yok öyle bir şey. Onu da resetlemek lazım. Fabrika ayarlarına zaman zaman dönmek lazım üstadım benim.
Dönmek lazım.
Şimdi dostum benim. Şimdi eşim şöyle bir şey var. Ben onu çok anlamış değilim. Yani bir evde beraber yaşıyoruz. İki eş. Efendim karı koca. Bak eş. Eş. Üstad. Yani şöyle eğer müsaade edersen yanına gelmek istiyorum.
Tabii ki.
Bak üstad. Bu da ayakkabı dönüyor. Böyle, bu da ayakkabı, bu da ayakkabı, bu da ayakkabı, bu da ayakkabı. Abi bunu alıp bunun yanına koysan eş oluyor mu?
Olmuyor.
Niye olmuyor?
Aynı değil çünkü.
Aa, aynı değil. Ha, eş demek işte o demektir. Eş demek sadece imzayı attı. İmzayı attıktan sonra beraber yaşıyorlar. Öyle bir şey yok. Ayakkabı gibi düşüneceksin. Eş öyledir. Aynı yöne bakar, aynı hisleri taşır, aynı idealleri vardır, aynı mutluluğu yaşar. Şimdi inancı zayıf bu kardeşimin. Şöyle söyleyeyim. Zaten evlilikte hukuken yani çok iyi bilmiyorum ama hukukçu bir aile var. Bizim ailede hukukçu çok elhamdülillah. Efendim şöyle söyleyeyim. Yani beraber yaşadıklarına göre onların malları ortak değil mi?
Tabii ki.
Bunlar eş değil mi?
Tabii ki.
Ortak. Ortak olduğuna göre eşinin inancı zayıf ama o da sadaka vermeyi biliyor. Sadaka vermek istiyor. Şöyle düşünelim.
Eşi buna kızsın. Ama yarın yevmi mahşere gitti. İnancı zayıftı ama orada ona sağlam gösterdiler. Ha belki o adama da bile faydası vardır. Bir şey daha söyleyeceğim. Dünyada bile bu inancı zayıf dediğimiz insana faydası vardır. Tahminini söyleyeyim ben. İnancı zayıf dediği kişi muhtemelen Cenab-ı Hakk'ın kendisine emrettiği o efendim şeyleri, amel, ibadetleri yapmayan bir insan. Muhtemelen öyledir yani. Dolayısıyla oradan sadaka yapması niye zararlı olsun ki? Ne zarar olsun ki? Bu şöyle demek istiyor. Yani ben hanımefendi muhtemelen diyor ki yani ben çalışmıyorum, eşim çalışıyor.
Onun parasından verir.
Onun parası öyle yok işte.
Ama onun parası değil ki işte.
Ben onu istemiyorum bak.
Onun parası değil o.
Yani biz yemeğe gittiğimizde zaman zaman benim eşim bana der kesene bereket. Ben ona derim ki bak Fahriyeciğim kesene bereket değil, kesemize bereket.
Güzel.
Bu kese ortak kesedir. Bunu Alişan kazanabilir. Alişan şey yapıyor. Ben evde yatıyor muyum? Çocuklara bakıyorum. Evime bakıyorum. Onu hasretle bekliyorum. Böyle bir şey var mı?
E tabii ki.
Yani şunu şunu yapanların para hakkıdır, şunu yapanların hakkı değil. Öyle mi? Yani biz bu programı yaparken ekranda gözükenler efendim bir şeyler alacak.
Ama arkada emek verenler tabii.
Bunu gösterenler hayır, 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 hayır. Burada öyle bir şey yok. Bu soru tamam. Eşimin dini inancı zayıf, sadakaya inanmıyor. Kocamdan gizli sadaka. Yok yok. Kocandan gizli yani eğer gerçekten evde bir vukuat çıkaracaksa inşallah çıkarmaz o kardeşim benim ama o yolla bile olsa sadaka yapsın ama şöyle bir şey de istemiyorum ben. Bak bunun da altını çizeyim. O sadaka veriyorum derken evi de çöktürmemek lazım.
Hocam burada bir şey var ama şimdi sadakaya tamam dini inancı zayıf da sadakaya inanmayan bir adam da hani çok vicdanlı bir adam mıdır yani bilemiyorum ki.
Evi çöktürtmemek lazım. Zaten biz de yolu gösterdik, ver diyoruz. Ver ama şöyle bir şey daha söyledik bak. Çatıyı çökertme. Bir örnek vereyim ben buna. Sallallahu aleyhi ve sellem döneminden üstadım. Adamın birinin erkek çocuğu yok. Bir tane kız çocuğu var. O dönemdeki cahiliye adetleri biraz zaman zaman Müslüman olsa da onda kalıyor. Davranışlar rap diye terk edilmez. Alışkanlıklar rap diye terk edilmez. En az yaptığın kadar yapmaman lazım ki alışasın. O çok önemli.
Tabii ki.
Şimdi kız çocuğu var, kafasında diyor ki malı buna bırakmayayım. Zengin de bir adam. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Diyor ki ya Resulallah ben malımı tasadduk etmek istiyorum. Sadaka olarak vermek istiyorum diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem okuyor gözlerinden. Ama onu da tanıyor, kabul etmiyor. Hayır diyor. Bak çok net söylüyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem hayır diyor adama. Ya Resulallah ben malımı Allah yolunda vermek istiyorum diyor. Hayır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Adam diyor ki ya Resulallah 3'te 2'sini vermek istiyorum. Hayır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah 3'te birini, 3'te biri olur diyor.
He.
Bak, tamamı. 3'te 2 olmaz. 3'te 1 olabilir. Onun için mesela mirasta şey yaparken mirasın 3'te 1'inden, terekenin 3'te 1'inden şey yapabilirsiniz. Ama tamamını yapamazsınız. Öyle bir şey yok. Burada da şöyle söyleyeyim ben. Eşinden gizli sadakalar veriyor. Ama sadaka verirken bizim evin çatısı çöktü. Ekonomi gitti. Evden yemek içmek yok. Öyle değil. Bak, öyle bir şey, bu da çok güzel bir şey değil.
Peki o verdiği sadaka eşine de sevabı gider mi?
Kazancı var orada tabii.
Çünkü eşinin kazancı var.
Muhtemelen öyledir.
Bilmeden ona sevap da kazandır.
Hiçbir şey olmasa <clears throat> azabını azaltır. Bak, bu tür eylemlerin, insana yönelik eylemlerin mutlaka bir karşılığı vardır. Cennete koymasa cehennemini tahfif eder. Cehennemin de tabakaları var. Tabaka tabaka, tabaka. Cennetin tabakaları var. Belki de azabını tahfif eder. Güzel bir şeydir. Muhtemelen orada da teşekkür edecektir. Bir şey söyleyeyim, döner gelir bu insanda. Yani bu sadakalarla dönme gelme ihtimali de var. Ama evin çatısını çökertmeden o sadakalara devam etsin diye tavsiye ederim ben.
Allah yardımcısı olsun diyelim o zaman.
Amin.
<laughs> Amin.
<laughs> Ama eş eş.
Tabii ki.
Bak eş. Tutsak değil. Kadın da erkek de. Biz birbirimizi tutsak olarak görüyoruz. Biz birbirimizin sahibi olarak görüyoruz. Bizim sahibimiz Allah'tır. Kimse kimsenin sahibi değildir.
Ne güzel konuştun.
Hayat arkadaşıdır. Hayat arkadaşı demek efendim benim kölem değil.
Ne güzel konuştun.
Hiç kimse, kadın erkek fark etmez. Tutsağım değil. Yani her şeyini hesaba... Hayır, öyle bir şey yok. Her şeyini hesaba çekiyor. Öyle bir şey yok. Yani bir şekilde patlıyor bir yerden. Olmuyor. O insanları bunaltmamak gerekiyor. Bak eşler birbirini bunaltmaması lazım. Alişan kardeşim benim yani. Böyle her şeyi bunaltmaması lazım. Huzur, biraz huzur vermesi lazım.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ya biraz huzur ver.
Zaten bunalttıktan sonra çıkıyor hocam bütün sorunlar o zaman çıkıyor.
<laughs> Tabii şeytan zaten hazır, hazır kıta bekliyor. Bak diyor daha farklı şeyler sana teklif edebilirim diyor.
Doğru söylüyorsun.
Adam da o bunalmayla beraber Allah muhafaza. Ama bu şey midir?
Ondan sonra
Hayır, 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 hayır. Yani bu böyle efendim bir gerekçe olur mu? Bu ondan gerekçe olmaz.
ama işte orada şeytan.
Bizim Rabbimiz var. Evet, Rabbimiz var. Biz şeytana değil Rabbimize kulak veririz. Biz şeytana değil Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kulak veririz. Biz ondan istikamet alırız. Ondan değil. Yani istikametimizi bize kim veriyor? Çok önemli. İstikametimizi bize şeytan veriyorsa felaket. Bizim istikametimizi bize yanlış yapanlar bize yol gösteremez.
Allah korusun.
Bize yanlış yapanlar bize kıble belirleyemez. Bizim kıblemiz belli. Her gün aynı yere doğru döneriz. Her gün aynı yere. Ne demek bu? Mümin karakter sahibi demektir. Kişilik sahibi demektir. Anlatabildim mi? Onun için onu hiçbir şekilde bozmamamız gerekiyor. Değerli kardeşim benim.
İyi çok şükür. Peki geçelim diğer sorumuza.